İyi ızgaralık çıktı.
Evet Hüseyin Bey, siftah yaptınız.
Evet, darısı sizin başınıza.
Darısı kimin başına?
Darısı sizin başınıza.
Özkan'ın başına.
Bekle bekle.
Takıldı. Oo, gidiyor bu ne?
Evet geliyor.
Geldi.
Kepçe getirin kepçe.
Geliyor abi. Eşkıya mı geliyor?
İskorpit mi lan ne o?
Eşkina.
Eşkina lan.
Oo.
Bak dipten geliyor ha.
Eşkıya lan bu.
Evet Mert Bey, şovunuzu yaptınız gene.
Dipten geliyor, görüyor musun?
Saygılar abi.
Açıktan mı aldın onu?
Sülünese geldi ha. Oha.
Evet geldi.
Maşallah maşallah subhanallah. Bu ne? Bu ne?
Özkan abi bu ne ya?
Abi bu bilmiyorum ne abi, bu ufacık bir şey bu ya.
Atalım değil mi?
Bakayım.
Tam kiloluk işte.
Allah. La git.
Kaç atıyor?
Bu da hazırda bekliyor.
Bak çıkartmasana sen zahmet şunu.
Koysana abi.
Değil mi?
İki tane.
Çok da yavruymuş.
Evet.
Salmalık. Bunu salalım.
Süleyman abi Süleyman ne yaptın lan, geldi mi? Ay aslanım benim be.
Küçük ya.
Süleyman abi çekiyor gene.
Abi şov yapıyor Süleyman.
Bu seferki salımlık.
Süleyman şov yapıyor bu akşam.
Tutarız, küçükleri salarız abi.
Ha. Ama neymiş bu?
Aha.
Gördüğünüz gibi.
Hanimiş burada da denk geldi.
Bak ağzından çıkan balığı da göster. Bak.
Yavru balık yemiş. Tok olduğu halde atlamış yani. Evet, salıyoruz.
Salıyoruz abi.
Evet değerli dostlar. Eşkinamız burada. Ama yavru. Suya iade edelim.
Yolun açık olsun.
Süleyman abi şov yaptım bugün be.
Tam dudağından.
Çok güzel bir balık.
Vallahi helal olsun.
Özkan abi senin oltan çok uğurlu geldi ya.
Abi ben kendim uğurluyum zaten. Hadi rast gelsin.
Eyvallah, sağ olasın abi.
Al oraya mı?
Al.
Evet Şevket abi.
Yok yok yok. Yok abi.
Yok mu?
Yok hiç. Erken davran.
Abi bence o balık büyük Şevket.
Erken davran abi.
O küçük falan değildi. Gitti o balık.
Evet.
Süleyman.
Bu da buranın maskotu.
Bence o balık. Ha?
Ne? Şşt.
O balık bence büyük Şevket.
O var ya ona tam kendine tam kalamaz.
Niyazi.
Tam böyle kendine gelecek bak. Bunu ben oturdu mu var ya tuttu mu var ya kalkamaz böyle.
Abi onun üstünde bence o.
O balık büyük Şevket, küçük değildi bu.
Ha?
O balık küçük değildi.
Neyse ben nasip değilmiş geliyor. Nasip olsa öyle bir gelir ki.
Eğer şamandırayı batıramıyorsa çok.
Evet Şevket abi.
Evet abim.
Şevket abi de siftah yaptı.
Rastgele abim. Bismillahirrahmanirrahim. Daha yeni bir siftah yaptık ya.
Hayırlı olsun.
Sağ ol abim.
8 kilo var.
Flaş aç flaş.
Bu ne böyle?
5 kilo lan.
Yandan yakalanmış çünkü.
7-8 kilo var mı?
Eşkıya mı diye?
Eski adam bilmem ne. Şimdi olmaz.
Ne o sünmez mi Mert o ya?
Bakayım. Işık tutalım abiler.
Mert sünmez mi o?
Burada gelmiş ya. Sülnez de var az bir şey.
Ne güzel bak işte. Son kucağında oturuyor. Ama uzaklı balık oturuyor.
Evet. Balığımızı da pişirdik.
Evet.
Eline sağlık Özkan abi. Çok lezzetli olmuş.
Afiyet bal şeker olsun.
Getirdim abi.
Lokum lokum.
Vallahi çok güzel olmuş ha.
Hadi afiyet olsun. Evet, eşkinalarımız burada. Çok güzel bir av oldu. Çok ufak saldık. Şunu ufak diyebilirsiniz. Ama o da yuttuğu için mecbur alıkoymak zorunda kaldık. Yine de güzeldi. Hoşça kalın.